Yayını açayım dedim arkadaşlar. Normal canlı yayından bir tık, yani oyun canlı yayını pek sarmadı. Sohbet canlı yayını açalım kardeşim dedim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlarımı iletiyorum. Herkese selamlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eset Keskin. Bugün sizlerle birlikte sohbet canlı yayını açacağım dedim arkadaşlar. Ee, hepinize selamlarımı iletiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kaldığım yerden tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Eee Hızlı bir şekilde canlı yayınlarımızı çekmeye, canlı yayınlarda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Ee, canlı yayınlarımız eksiksiz bir şekilde arkadaşlar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, umarım kalan hayatımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu aralar birazcık yorgun ki yoruldum arkadaşlar. Ee, of. Bayağıdır böyle yorgunum. Sıkıntılı. <laughs> Neyse neyse bir şey yok. Halletmeye devam ediyoruz. Aşamaya devam ediyorum da yaşamaya devam ediyoruz da arkadaşlar bir tık yorgunum. Öyle işte. Selamünaleyküm. Aleykümselam reisim, hoş geldin. Emojilere nah yazdım, su çıktı. A a a a a. Abicim neden böyle bir işaret atıyorsun? Abi saat yayın yaptım, yoruldum be. <laughs> Bir saat yayın. Ben yeni açtım da. <clears throat> Evet. Ee, arkadaşlar kanal hayatımıza devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde ufak bir baskın. <laughs> Şaka şaka. Ee, bir saat yayın ben yapmam arkadaşlar. Ben kısa yapıyorum. Ben genellikle kısa tutuyorum. Pak Armiri. <laughs> Ben kısa tutuyorum arkadaşlar. Fazla sizleri de şey yapmak istemiyorum. Sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Ee, o yüzden fazla yayınları uzun tutmuyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayını beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. İyi ki varlar. İyi ki sizi de seviyorum arkadaşlar. Abone olanlarla beraber inşallah yakında Roblox'ta işte Brawl Stars gibi yayınlarda buluşacağız. Reis ben bugün boşum, işsizim. <laughs> Ben boş muyum? Ben boş değilim lan. Biraz işim var.
Pek boş değilim maalesef bugün. Ama duruma göre bakacağız. Ee, arkadaşlar canlı yayını beğenmeyi unutmayın. Yani yayını beğenenlere teşekkür ederim. Abone olanlara teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. İyi ki varlar. Teşekkür ederim. Hepsine şimdiden. <clears throat> Kurdish Armory. Teşekkür ederim. Yayını beğenenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Kurdish Armory. Reis spam atma. İyi. İyi reis, sen ne yapıyorsun? Kral ne yapıyorsun? Kanka sen spam atıyorsun. Bir de diyor yayınlara gelmeyenlere spam atma. Tabii yarabbim, tabii. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Oh my god. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tekrardan. Ee, umarım yayınlarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Ara ara bazı yayınlar yapıyorum arkadaşlar ama dediğim gibi hafta sonları pek müsait oluyorum. Onun dışında pek fazla aktif olamıyorum maalesef arkadaşlar. Hafta içleri böyle tek tük bilemediniz aktif oluyorum. Ee, onun dışında pek aktif olamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama yine arkadaşlar eski gücümüzü toparlamaya çalışıyorum bir şekilde. üç yüz abone olmam az kaldı. üç yüz abone olduktan sonra ise arkadaşlar artık ne yapacağız bilmiyoruz. üç yüz abone olduktan sonra arkadaşlar büyük ihtimalle ben adım sen gide soyad bilirsin. <laughs> Sen gidebilirsin. Ay, ay, ay. Arkadaşlar yeni beğenenlere teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ee, üç yüz aboneden sonra ise arkadaşlar artık YouTube'u salıyorum. Biraz ara vereceğim YouTube'a. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim abone olanlara. <clears throat> Abone olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Oğlum burayı nereye çevirdiniz ya? Chat'e ne yaptınız? Arkadaşlar burası Türkiye'dir, tamam mı? Burada Rusça Rusça <laughs> konuşamazsınız. Benim chatimde Rusça konuşamazsınız arkadaşlar. Burası Türkiye'de Türkçe konuşmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
O sırada Çince konuşan biz. Ben Çince bilmiyorum ya. Ben Saudi Arabiya. Oğlum ne yaşıyorsunuz ya? Neyse. Of of. Nasılsınız arkadaşlar? Herkes iyi mi? Keyifler nasıl? Durum nasıl? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Biraz hal hatır matır falan soralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatmak amacıyla söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir de bir anket başlatayım. Ne anketi olsun? Ben anket başlatmayayım, vazgeçtim. Dur dur. Oğlum ne yazıyorsunuz yayınlarda ya? Eğer küfür falan, abi zenci misin? Zenci değilim. Oğlum inşallah küfür falan yaz. Bak yayından sonra bunların hepsine bakacağım ha. Hepsinin anlamına bakacağım. Vallahi küfürse kanaldan on yıl ban yerseniz size söyleyeyim. Küfür falansa sıkıntı. Kanaldan on yıl ban atarım size vallahi. Atabiliyorum. on yıl ban atamam da. Banlayabiliyorum yani. Abi çeviri yapsana. Ben ne bileyim çeviri yapayım. Buradan çevrilmiyor. Anca şeye atmam gerekiyor. Çeviri atarım da orası da işte benim biraz zamanım alır. Ama yayından sonra bakacağım. Oğlum eğer küfür ediyorsanız işiniz bitti ya, ben size diyeyim. Yayından sonra bakacağım hepsine. Belki şu an anlamıyorum ama. Neyse. Of of. Ee, yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayını beğenmeyi unutmayalım. Abone olanlara teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yayınlarımız eksiksiz bir şekilde devam etsin. Sizler de arkadaşlar. Ee, bildirim açmayı unutmayın ki hemen yayınlarımıza katılabilirsiniz. Oğlum daha yeter lan. Sabahtan beri Çince falan yazıyorsunuz. Esed Keskin Arapça. Oğlum bak eğer küfür ediyorsanız var ya. Ben yayından sonra size göstereceğim. Abartmayın, tamam yeter bu kadar yayında. <laughs> Oğlum ne yazıyorsun? Bir dakika çok merak ediyorum. Çevireceğim de demiyorum ki saat çevireyim ya. Uğraştırıyorsunuz beni bak. Neyse. Kral edelim. Bakacağım. Yayından sonra bakacağım. Sıkıntılı bir şeyse, sıkıntılıysa ben yayından sonra hepsine bakacağım bu arada. Bunun hepsinin anlamına bakacağım oğlum. Görürsünüz siz. İnşallah öyle bir şeydir. Yayından sonra hepsine bakacağım. Abi benimkine bak. Tamam yayından sonra bakacağım hepinizinkine. Oğlum eğer kötü bir şey yazmışsanız var ya. Görürsünüz o zaman. Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Selam. Aleykümselam. Hoş geldin.
Ne diyor oğlum? Ne diyor? Aleykümselam tekrardan. Oğlum ne yazıyorsunuz? Allah'ım yarabbim, tövbe yarabbim tövbe. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet geldim dostlar. Tekrardan. İki dakika girip geldim arkadaşlar. Ne diyor oğlum, küfür etme ulan. Oğlum şu an bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet bakalım. Oğlum bak dalga geçiyorsan ben şimdi size göstereceğim. Bir dakika. Şu an ee, şöyle bir şey okutacağım. Tamam, bu da bir sıkıntı yok. Şu an chat'i okuyorum arkadaşlar. Şu an birazdan arkadaşlar sizin yazdığınız her şeyi göreceğiz. Bakalım. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok. Şu an yazılı arkadaşlar çeviriyorum teker teker. Kayınbirader. Oğlum chat nasıl bir şey yapmış. Neyse. Bıçak kılıç çok ki Türkiye'de. Neyse eyvallah. Tamam, bir sıkıntı gözükmüyor şu an yayında. <clears throat> Ee, arkadaşlar. Ben yayını ufaktan kapatacağım şimdi. Arada bir ateş mi var? İyi tamam. Bir sıkıntı yok chatte. Arkadaşlar yeni gelenler kanala abone olmayı unutmayalım. Canlı yayını beğenmeyi unutmayın. Beğenen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Evet, evet. Şimdi sizlere <clears throat> artık bu kadar e, Arapça yazı <laughs> bu kadar şey yeter arkadaşlar. E, şimdi bir iki konu daha konuşup yayını kapatacağım. Oğlum. Bak şuradaki şu bayrağın anlamını sen ne olduğunu biliyorsun değil mi?
L G B T şeyine karşıyım bu arada. Bunu da bilin. <laughs> Ya nasıl sıçacağım şimdi, bekleyin. Ha işte yayından sonra siz görürsünüz. Bekleyin bakalım. Abi benim adım İsot yaptılar ya. Aga be. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, ben ne yapayım? Yavaş yavaş kaçayım mı? Ufak ufak kaçayım da. Bugün daha yeter bu kadar. İzleyen İsot severiz. Helal olsun. Arkadaşlar ben gidiyorum o zaman, artık yavaş yavaş kapatalım yayını. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın tekrardan. Ee, Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Dur dur dur. Tamam hadi söyle çabuk, kapatacağım. Ben gideyim, yeter bu kadar. Chat'i nereye çevirdiniz ya? Hadi ben gidiyorum çabuk. E yani Rusça yazdın. Öyle şey diyor okunur da bakalım. Hemen bir çevireyim onu. Neyse hadi. Kapatıyorum. Sevgili zenci kardeşlerim. Haydi güle güle. Yalnız şunu ben bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Onu, onu nasıl yapıyorum ben? Hı. Şunları kaldıralım da. I am Arabic. Hı. Hayır. Yes yes. İngilizce abimiz sinirlendi. Arkadaşlar ya normalde engellemem de şimdi YouTube YouTube falan sıkıntı çıkarmasın. Başım belaya girer sonra yayın mayın yapamam. Başım belaya girer. No yallah Turkish. İyi Arabik. Arabistan'ın neresi lan en iyi Türkiye'dir. Esvet abla. Hop. En iyisi Türkiye kardeşim. Haydi Allah'a emanet. Hoşçakalın. Yapacak bir şey yok. Yayındaki başlara silinmesi gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Hadi güle güle. <laughs> Nasıl oldu resim? on saniye süreyle engellendin. Haydi Allah'a emanet gençler, ben kaçıyorum. on saniye tek banlı verdim. Yeni gelenler hoş geldiniz ama ben yayını kapatıyorum artık. Allah'a emanetsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Haydi Allah'a emanet.
Haydi Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok bakın. İlk izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Yayın şimdiden mi coşuyor ya? Neyse. Maskeli coşun. Hadi ben gidiyorum.